Selam, ben Kerem. Bugün arkadaşlar oyuna yeni gelen karakterimiz vardı. Bildiğiniz üzere Lumi diye bir tane karakter vardı. Kapaktan ve başlık fotoğrafından gördüğünüz gibi bugün deneyeceğiz bu karakteri. Eğer seversem satın alacağım dostlarım. Videoya geçmeden önce like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz falan vesaire olursa her gün zaten 17.00'da video atıyoruz. Bu aralar izlenmelerimiz düştü. Telafi edeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçelim dostlarım. Dükkan kısmından şöyle gördüğünüz gibi dostlarım Lumi var arkadaşlar. Fırsat paketi, hemen şöyle üstüne tıklayalım abi. Gizemli bir karakter kendisi. Şöyle göstereyim abi, hareketleri falan olsun. Gizemli bir karakter. Şu an dünyada bayağı kasıyorlar. Bakacağım az sonra ona da dostlarım. 5000 altın var veriyor. 80 taş veriyor. Emoji falan veriyor abi. Böyle Lumi'nin kostümünü falan veriyor dostlarım. Başka bir şey var mı dükkanda böyle yeni gelen? Bakalım abi. Şöyle yana kaydıralım dostlarım. Bu videoyu sonuna kadar izleyin dostlarım. Videonun ileriki dakikalarında önemli bir açıklamam olacak dostlarım. Taş fiyatlarında herhangi bir sıkıntı var mı?
Sevgilim, kaça kaça gelirim.
Şöyle dostlarım Lumi'nin hemen şeyle bakalım. Savaşlar kısmına inelim abi aşağıdan. Yeni gelen karakterin bakalım kasmışlar. 2119'a kadar kasanlarımız var abi. Morning Star diye en alta bakalım abi. 1300 yani neredeyse 1300 yani çok küçük kasmamış yani çok pahalı olduğu için dostlarım. Belki alırsam bugün canlı yayında kasarız abi. 1600 yapmış Türkiye'de Mezza kardeşimizi. Şöyle en aşağı inelim abi. Türkiye'de şu an abi ne? Abi 200 abi 375 kupa yapan var, o da Özcan diye birisi abi. Yani bu karakteri almalı mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Eğer siz aldıysanız yorumlara fikirlerinizi yazın. Hızlı bir şekilde şu karakteri deneyelim abi. Fiyatı da bayağı boru değil yani. Kalan 5 gün var. 5 gün sonra krediyle gelecek. Belki alırım abi. Hemen şöyle bir normal eğitim alanında deneyelim abi. Sonra da normal alıştırma maçında deneriz abi. Yani bunun bir bug'ı var diye duydum ben. Öyle diyorlar arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şöyle bug'ı derken abi şöyle bir sıkmasına falan bakalım. Normal tamam. Bir tane daha sıktım. Ben sonra bunları çekiyorum. Ha, sıktım tamam. Bir daha sıktım. Ha bunlar bak böyle arkadaşlar. Sıkıyorum çekiyorum. Aa bir dakika abi. O zaman bunun böyle şeyi var. Aa, ulti nasılmış? Bir dakika ulti deneyelim abi. Ulti ooo abi ultisi sağ boru abi. Boru gibi karakter abi. Şöyle o zaman böyle yaparım abi. Mesela bu başka karakter. Hızlıca bas çek bas çek. Abi bunun bir arkadaşlar bu Supercell'in bir açığı olabilir mi? Yani bunu bir kasmamız lazım hızlı. Bakın arkadaşlar sıkıyorum. Çok hızlı bir şekilde bakın. Hemen beklemiyorum. Ota bassam bile alırım yani bakın. Hızlı bir şekilde ya da şöyle abi şöyle şöyle yaparım. Şöyle şöyle çekerim. Ama ota basınca daha hızlı. Bakın arkadaşlar yani inanılmaz bir şekilde bakın hızlıca sıkıyorum. Yani bayağı hızlı alıyor. Şöyle ultiyi tekrar atayım. Duvar arkası sıkıyor mu diye bakacağım. Ha duvar arkası 3 tane falan sıkıyor tamam. Abi ben yani bu karakterde bir hile olabilir arkadaşlar bakın. Ota basıyorum şimdi bir dakika. Şu boss'u öldüreyim abi hızlı bir şekilde. Ama karakter güzel yani oldukça Bayağı güzel, bir dakika abi. Şöyle sıkalım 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 abi. Yani bunun bir hilesi olabilir. Hemen normal bir maçlara deneyelim dostlarım. Bakalım orada işe yarıyor mu? Hemen şöyle dükkan kısmına gelelim arkadaşlar. Yani karakter de boru değil yani, alıp kassak bayağı eğlenceli olur diye düşünüyorum. Şöyle alıştırma maçına gidelim abi. Güzel bir map gelsin de oynayalım abi. Şuradan knockout, tamam, knockout da severiz abi. Evet dostlarım, karakterimiz bir seviyeyken 3000 canı var. Şöyle de göstermiş olalım, siz de bilmeyenler için söylüyorum abi. Bir seviye canı var büyük ihtimalle. Bu bir seviyelik hali. Bakayım mı? Aynen, bu bir seviyelik abi. Abi bakın. Çok hızlı bir şekilde öldürüyorum adamları. Bir de bunun max olduğunu düşünün. Bir 10 seviye olduğunu düşünün bu karakterin. Bir de aksesuar yıldız gücü. Bayağı boru yani, güçlü bir karakter. Bakacağım tank mı yoksa destekçi bir karakter mi? Büyük ihtimalle tank bir karakter abi. Bayağı sağlam boru vuruyor abi. Şöyle bir sıkalım hızlı bir şeyle. Bakın arkadaşlar, yani benim canım bayağı fazla olsa direkt ortaya falan da alacağım. Abi çok hızlı geçti karakter. Bayağı güzel dostlarım. Hemen şöyle çıkışımıza basalım abi. Bu karakterin özelliği neymiş? Hemen onu da bakalım abi şöyle. Üstüne tıklayamıyor muyum? Bir dakika abi. Savaşa gelelim şöyle. En alt kısmına inelim arkadaşlar. En alt kısmında nerede bu karakter? Ha, şurada. Bu karakterimiz yüksek hasar belli abi. Ne diyor? Sıkı bir metal müzik hayranı, yetenekli bir davulcu olan Lumi Star Park'a çalışmaya başlayınca bagetleri topuzlarla değiştirmiş. Buz ve ateş elementleri falan diyor abi. Karakterin sağlığı falan da var. 11 seviyeyken kaç vuruyor onu çok merak ettim. Ona da bakarız abi ileriki zamanlarda videonun. Yani bunun kostümü falan da güzel. Şöyle bakalım abi. Abi 80 taş veriyor zaten, tamam. Abi alsam mı almasam mı arkadaşlar ya? Düşünüyorum şu an 800 TL de boru değil yani. Abi alacağım ben bunu ya. Şimdi hızlı bir şekilde bakalım abi üstüne tıklayalım. Bir dakika abi, neden tıklayamadım? Lumi karakterimiz arkadaşlar. Hemen like attıysanız satın ala basıyorum arkadaşlar. 800 TL, 800 TL boru değil yani, bayağı sağlam bir mevla arkadaşlar. Yani mevla derken para birimi arkadaşlar. Bilmeyen için şunu da bilgiyi vermiş olayım dostlarım. Hemen satın almaya basıyorum arkadaşlar. Bir dakika dostlarım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Tabii ki de şaka yaptım arkadaşlar. Almam abi, 800 TL vereceğim hali yok yani. Bu karaktere 800 TL veren biraz yani saftirik gibi bir şey abi. 5 gün bekleyin arkadaşlar. 5 gün sonra zaten yani krediler de geliyor yani 800 TL verilmez arkadaşlar. Yani bayağı pahalı yani, ben zengin falan değilim ama siz like atarsanız belki alırım ama yani alacağım gibi durmuyor. Bir de şöyle arkadaşlar oyunun sesini de dinleteyim, bayağı güzel bakın. Yani tam kötü kısmına geldik geldi ama arkadaşlar şöyle kulübüm de var. Mega kumbara kasmaya başlıyoruz arkadaşlar. 2 günümüz var. Herkes mega kumbara kassın, kulüpteki arkadaşlarımıza söylüyorum. Bilgileri olsun dostlarım. Gereken kupa 28 bin kupa, her seferinde söylüyorum zaten videoda. Yani o yüzden kulübe gelmeyi unutmayın. Eğer arkadaşınız falan vesaire varsa arkadaşlarınızı çağırın diyelim. Şöyle geçelim. Sesini tekrardan dinleteyim. Az önce kötü bir kısmı gelmişti.
Evet dostlarım, duydunuz oyunun sesini, yani bayağı oldukça havalı bir oyun sesi var, yani bayağı bir rakımsı bir tarzımız, güzel bir şey var. Arka planımız da böyle oldu dostlarım. Onun haricinde şöyle bakalım, mega kumbaramız gelmiş abi. Başka bir şey gelmemiş arkadaşlar. Yani benim vereceğim tavsiye abi, Lumi karakterini bence almayın dostlarım. 800 TL de boru değil yani ama eğer paranız varsa, zenginseniz falan alın yani. Onun haricinde ben bu karakteri 800 TL vermem abi. Bundan sonuna geldik. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.